Merhaba arkadaşlar. Şimdi genel tekrar testimize devam edelim. Evet, ilk sorumuzdan. Yukarıdaki düzenekte cıva seviyesinin bir yönünde ilerlemesi A bakterisinde olaylarından hangilerinin gerçekleştiğinin kanıtıdır. Evet, bu tip sorulara baktığımız zaman kapta arkadaşlar A bakterisi var. Bir de ne yapmış? Glikozu kullanmış. Peki kullandıktan sonra bu cıva seviyeleri ne oluyor? İki yönünden bir yönüne kayıyor. Bu cıva seviyelerini oynatan arkadaşlar bu kabın içerisindeki gazdır. Eğer gaz azalırsa bu iki yönünde ilerler. Eğer gaz artarsa arkadaşlar bir yönünde ne yapıyor? İlerliyor. Yani içeride ne var? Gaz çıkışı var arkadaşlar. Ve aklımıza bu gaz deyince oksijen ve karbondioksit gelecek. Evet, bununla ilgili öncüllerimize bak, şıklarımıza bakalım. Laktik asit fermentasyonu. Laktik asit fermentasyonunda arkadaşlar oksijensiz solunumdu ve karbondioksit ne yapmıyordu? Çıkarmıyordu. Kemosentez dediğimizde glikoz üretiyor. Bu glikozu ne yapmıyor? Kullanmıyor. Bu glikozu kullanacak, değil mi? Yani kemosentez, fotosentez ne yapmıyor? Yapmıyor. Etil alkol fermentasyonu dediğimiz, evet, etil alkol fermentasyonu deyince aklımıza arkadaşlar hemen maya mantarları gelsin. Peki maya mantarı deyince aklımıza ne geliyor? Hangi olay geliyor? Ya da ne çıkışı geliyor? Karbondioksit çıkışı geliyor. Evet, karbondioksit çıkışı da ne yapar? Civa seviyesini iki yönünden bir yönüne ilerletir. Yani bir gaz çıkışı ne yapmış oluyor? Olmuş oluyor. Diğer soru, kemosentetik canlılarda olaylarından hangileri gece ve gündüz gerçekleştirilebilir? Kemosentetik canlılar ne yapıyordu arkadaşlar? Bunlar ototrof canlılardı. Karbondioksiti kullanarak glikoz sentezliyordu. Ve ne kullanıyor burada? Kimyasal enerjiyi. Peki bu kimyasal enerjiyi nereden elde ediyordu? Ortamda bulunan inorganik maddeleri oksitleyerek kimyasal enerji üretiyor ve oradan da ne üretiyor? Glikoz sentezliyor karbondioksiti kullanarak. Peki bu canlılar bu olayı ne zaman gerçekleştiriyor? Hem gündüz hem de gece. Yani her zaman. Fotosentez deseydi ne diyecektik? Sadece gündüz diyecektik. Yani hepsini ne yapalım? Alalım. Diğer soruya bakalım. Evet. Soy ağacında iki ve üç numaralı birey hemofili hastası olduğuna göre beş numaralı bireyin hemofili olma ihtimalini soruyor. Peki hemofili hastası nasıldı arkadaşlar? Küçük h ile gösteriliyordu ve sadece X ile taşınan bir hastalıktı. Hem erkekte hem de dişide görülüyordu. X ile taşınan çekinik hastalıkları ne yapalım? Hemen yerine yazalım. Evet, bu nedir? Dişi. Bu nedir? Erkek, dişi, beş de nedir? Dişidir. Peki ne dedik arkadaşlar? Hemofili. Hasta mı? O zaman küçük H ile taşınıyordu. Hem de X ile taşınan çekinik hastalığı yazdık. Erkeklerde de sadece küçük H ile gösteriliyor. Evet. Diğeri bir bilmiyoruz. Peki kız çocuğu arkadaşlar hastaysa birini babasından aldığına göre birini de kesinlikle kimden alacak? Anneden alacak. Annede o zaman küçük H kesinlikle var. E, taralı olmadığına göre o zaman büyük H de var. Anne nedir arkadaşlar? Taşıyıcıdır. Evet, sorumuza geçelim. Taşıyıcı bir anne ile taşıyıcı bir anne. Büyük H, küçük H. Nasıl bir baba? Hasta bir babanın. Evet, büyük, küçük H, Y'de yok. Hastanın evet, çaprazlama sonucu oluşan kız çocuğunun hemofili olma ihtimalini ne yapıyor? Soruyorlar arkadaşlar. Evet. Şimdi bunları ne yapalım? Çaprazlayalım. Evet, bununla, sonra bununla, diğeriyle ne yapalım? Diğeriyle çaprazlayalım. Çaprazlarsak büyük H, X, küçük H. Diğerini çaprazlayalım. Büyük H, Y. Evet. Devam edelim. Diğerine geçelim. Nedir? X, küçük H, X, küçük H. Evet, X, küçük H yanında ne var? Y. Evet, şu şekilde baktığımız zaman ne var arkadaşlar? Çocuklardan kız çocuğunu istiyor bizden. Bir kız çocuğu nedir arkadaşlar? Taşıyıcıdır. Diğer kız çocuğuna bakarsak nedir? Hastadır. Yani çocuklardan hemofili olma ihtimali nedir arkadaşlar? Bu taşıyıcıdır, bu da hastadır. Yani yüzde ellidir. Peki kız çocuğu değil de çocukların hasta olma ihtimalini sorsaydı arkadaşlar, bütün erkek çocuklarının da ne yapacaktık? Sayacaktık. Nedir? Bu hastadır. Diğeri nedir? Sağlamdır. Yine hasta olma ihtimali nedir? İkisi hasta olduğu için yine çocuklarının hasta olma ihtimali yüzde ellidir. Diğer soru, hücre bölünmesiyle ilgili bölünmeye ait olarak e, olanlar aşağıdakilerin hangisinde doğru olarak verilmiştir diyor. Evet, sadece iki N kromozomlu hücrelerde görülür derse, sadece iki N nerede görülen neydi arkadaşlar? Mayozdu. Mayoz sadece iki N'de görülür. Eşeyli üremenin temelini oluşturan yine mayoz bölünmedir. Mitoz ise eşeysiz oluşturur. Bölünmeden önce D N A'nın eşlenmesi, yani interfaz evrenmesi, evresi hem mitozda arkadaşlar hem de mayozda görülüyor. Yani ikisinde de görülüyor. Birbirini takip eden iki bölünme meydana getirir dediği arkadaşlar nedir? Yani mayoz bir ve mayoz ikiden bahsediyor. Yani mayoz bölünme. O zaman şıklara baktığımız zaman hangisi oluyor arkadaşlar? A sadece, evet, Mayoz, mitozda, diğerinde ise mayozda hepsi ne yapıyor? Görülüyor. Beşinci soru, A R H pozitif ve B R H negatif olan anne ile babanın çocuklarının kan grubu genotipi aşağıdakilerden hangisi olamaz? Bu tip sorularda da arkadaşlar anne nedir? Anne ve babaya baktığımız zaman anne yanındakini bilmiyoruz. Peki pozitifi nasıl gösteriyorduk? Büyük harfle gösteriyoruz. Yanındakini bilmiyoruz. Büyük R, büyük R de olabilir, büyük R, küçük R de olabilir. A sıfır da olabilir, A A da olabilir. Peki babaya baktığımız zaman da aynı şekil. B B de olabilir, B sıfır da olabilir. Peki yanındaki negatif olduğu için negatifin neyini biliyoruz arkadaşlar? Genotipini biliyoruz. Sadece küçük r, küçük r'dir. Evet. Böyle bir çaprazlama sonucu oluşan yavrularda ne olabilir? A sıfır olabilir. Evet. A B olabilir, sıfır sıfır olabilir, B sıfır olabilir, sıfır sıfır olabilir. Yine aynı şekilde büyük R, küçük R buradan alır, alır. Küçük R, küçük R olabilir. Ama şu D'ye baktığımız zaman arkadaşlar buradan büyük R'yi alır. Ama diğerinden sadece küçük R alacağı için iki tane küçük R ne yapmaz? Gelemez. Yani burada hangisi ipucu veriyor arkadaşlar bizden? Çekinik olan küçük R, küçük R'den yola çıkaraktan soruyu ne yapıyoruz? Çözüyoruz. Aşağıdaki terimlerinden hangisinin açıklaması yukarıda verilmemiştir diyor. Etkisini heterozigot durumda gösterebilen gendir. Durumda da gösterebiliyor. Ne dedik? Yani büyük A küçük A da olabilir, büyük A büyük A. Yani şu durumda kendisini gösterebiliyorsa bu nedir arkadaşlar? Baskındır, yani dominant gendir. Canlıda bulunan genlerin tamamına biz ne diyoruz? Genotip diyoruz. Sahip olduğu bütün genler. Bireyin dış görünüşü de fenotiptir. Bir karakter için birden fazla sayıda gen bulundurması arkadaşlar çok alelliktir. Örnek kan grupları. Homolog kromozom yoktur arkadaşlar. Homolog kromozom önemli. Biri anneden gelen, biri babadan gelen, şekil ve büyüklükleri aynı ama genetik özellikleri birbirinden farklı olan kromozomlara ne deniyor? Homolog kromozom deniyor. Aşağıdakilerden hangisi Mendel yasalarından değildir diyor. Mendel arkadaşlar herhangi bir karakter için birbirinin aynısı veya farklı olan bir çift alel geni ne yapıyor? Bulmuş. Nesilden nesile geçmesini inceleyen genleri bulmuş. E, farklı karakterlerin alelleri gametlere bağımsız şekilde dağıldığını görmüş. Bir karaktere ait alellerden her biri eşit olasılıkla birbirinden ayrılıyor ama farklı gametlere ne yapıyor? Rastgele gittiğini görüyor. Ama Mendel arkadaşlar bağlı mı, bağımsız genler mi olduğunu ne yapmıyor? Bulmuyor.
Aşağıdakilerden hangisi Mendel'in kalıtım ile ilgili yapmış olduğu çalışmalarında bezelyeyi tercih etmesinin sebebi değildir diyor. E, kısa zamanda döl vermesinin olduğu için ne yapıyor? Tercih ediyor. Genleri bağımsız olması Mendel'in cazip edici özelliklerinden. Başka bitkiler tozlaşma yapmaması ki kolay ne yapsın? İncelesin. E, kolay yetiştiriliyor ve ucuz tercih eder. Kendileşmeye elverişli olmaması değil, olmasıdır arkadaşlar. E, olmazsa Mendel bunu ne yapmaz? Tercih etmez. Farklı türe ait bireylerin farklı hücrelerinden alınan D N A'lar özelliklerinden hangileri kesinlikle aynıdır? Evet, bu tip sorularda arkadaşlar hemen bakıyoruz. Farklı tür mü? Farklı tür. Yani farklı tür dediğimiz farklı hem de farklı birey. Evet. Farklı türe ait oluyor. Bir de bireylerin farklı hücrelerinden alınıyor. Yani birisinin karaciğerinden, birisinin farklı bir yerinden ne yapmış oluyor? Farklı oluyor. Peki bununla ilgili hangisi kesinlikle aynıdır? E, bunların D N A yapıları birbirinden farklı olacak kesinlikle. E, D N A yapıları birbirinden farklıysa nükleotit dizilişleri de birbirinden kesinlikle farklıdır. E, toplam nükleotit sayıları birbirinden farklıdır. Ama içerdikleri nükleotit çeşitleri kesinlikle aynıdır. Yani ikisinde de adenin, timin, guanin, sitozin nükleotitleri mutlaka ne olması lazım? Olması gerekiyor. Unutmayalım. Bu da çok önemli bir bilgi. on. Ya hep ya hiç kuralına göre çalışan bir kas teliyle, kas teli arkadaşlar, kas demeti değil. İfadelerinden hangileri yanlıştır? Ya hep ya hiç yasası dediğimiz, evet. Uyarı tep diyelim ki, evet, uyarı şiddeti, bu da tepki şiddeti. Tepki şiddetinin altında, uyarı şiddetinin altında cevap vermiyor. Üstündekilerine de hep aynı şekilde ne yapıyor? Cevap veriyor. Buna ne diyoruz biz? Ya hep ya hiç yasası diyoruz. Yani eşik değerinin altındaki uyarılara tepki vermiyor. Eşik değerinin üzerindeki uyarılara aynı derecede tepki veriyor. Uyarı eşik değerinin üzerinde ise kas telinden oluşan impuls farklı hızla ilerlemez arkadaşlar. Hızları sabittir. Sadece aynı şekilde ne yapıyor? Tepki veriyor. Bu ifade yanlış. Progesteron hormonu yapılarından hangilerinde salgılanır? Progesteron hormonu arkadaşlar sadece dişilere ait bir özellikti. Nereden salgılanıyordu? Ovaryumdaki korpus luteum'dan. beşinci ayın itibarinden de korpus luteum neye devrediyordu arkadaşlar? Plasentaya. Evet. Göbek kordonundan progesteron hormonu ne yapmaz? Salgılanmaz.
Yukarıdaki olaylarından hangileri enzimlerin substrata bağlanma yüzeyini artırır? Peki enzimler neyi sağlıyordu arkadaşlar? Kimyasal sindirimi sağlıyor. Bu önemli. Yani tamamen monomerlerine kadar ne yapıyor? Parçalıyor. Ve bu olayda ne kullanıyor? Su kullanıyor. Enerji harcamıyor arkadaşlar. Peki monomerlerine kadar parçalarken ondan öncesinde ne oluyor? Mekanik sindirim yani fiziksel sindirim gerçekleşiyor. Fiziksel sindirimi sağlayan dişler, safra ne yapıyor? Substrat yüzeyini genişletiyor ki diğer sindirim ne yapsın? Daha hızlı bir şekilde olsun. Enzimler çünkü substratın yüzeyini etki ediyor. Yüzeyi ne kadar genişse reaksiyon nedir? O kadar hızlıdır. Yani ne oluyor arkadaşlar? bir ve iki. Diğer öncüle bakalım. Proteinleri sindiren enzimlerin inaktif salgılanması substrat yüzeyiyle alakası yoktur. Sadece nedir? Reaksiyon gerçekleşmiyor anlamına geliyor. Yani koruyucu özellikte olduğunu ne yapıyoruz? Anlıyoruz. Evet. İnsanlarda solunum hızının düzenlenmesi aşağıdakilerden hangisinin etkisi yoktur? Bir kere arkadaşlar solunum hızının düzenlenmesi, soluk alıp verme ne ile alakalı derse arkadaşlar kandaki karbondioksit miktarıyla. Yani metabolizma mesela hızlandı değil mi? Hızlanınca ne oluyor? Karbondioksit miktarı artıyor. E, karbondioksit miktarı artması ne demek arkadaşlar? Kandaki pH değişiminin değişmesi. Yani pH ne oluyor? Düzeliyor. Düşüyor. Değil mi? Ve o sırada ne oluyor? Solunum merkezimiz omurilik soğanı, pons ne oluyor? Uyarıldı. Uyarılınca ne oluyor? Soluk hızı, hızı artıyor. Ya da arkadaşlar kandaki karbondioksit miktarının artması ya da kandaki oksijenin miktarının da azalmasıyla da alakalı diyebiliriz. Az olsa da. Kandaki eritrosit dediğimiz arkadaşlar al yuvarlar. Peki al yuvarlar ne taşıyor? Karbondioksit ve oksijeni taşıyor. Peki oksijen ve karbondioksit de solunum hızıyla alakalıysa o zaman eritrosit sayısı da ne olur? Solunum hızıyla alakalıdır. Örnek mesela yukarılara doğru gidildikçe, deniz seviyesinden yukarıya doğru gidildikçe oksijen miktarı azaldığı için arkadaşlar eritrosit sayısı nedir? Artar ve soluk alıp verme ne olur? Hızlanır. Diğer öncüle baktığımız zaman plazmadaki fibrinojen dediğimiz kan proteini arkadaşlar kanın pıhtılaşmasını sağlayan proteindir. Solunum hızıyla nedir? Alakası yoktur diyoruz ve genel tekrar iki testi sorusunu ne yapıyoruz? Bitirmiş.